İhlas Armutlu Tatil Köyü'nü merak edenler, gitmek isteyenler, düşünenler. Acaba bu tatil köyü nasıl bir yer? Burada eğlenebilir miyiz? Burası bize göre mi? Diye düşünüyorsanız ve merak ettiğiniz çoğu şeyi bu videoda bulabilirsiniz. Hadi birlikte bu tatilde neler yaptım, bu tatilim nasıl geçti bakalım. Eğer İstanbul'da oturuyorsanız deniz otobüsüyle bir saatte bu tatil köyüne ulaşabilirsiniz. Hatta arabanızı da vapura bindirip götürebilirsiniz. Bu da bir seçenek. Bir bardak çayımızı alalım, yolculuğun tadını çıkaralım. Bu yolculuk da ayrı bir güzel. Şimdi odamıza doğru geliyoruz. Odamıza kavuştuk, anahtarlarımızı aldık, tüm işlemleri hallettik. Şimdi size hızlıca ev turu yaptıracağım. Tuvalet, banyo. Banyoda küvet var. Küvette termal su akıyor. İstediğiniz zaman termal suyu kullanabiliyorsunuz. Evin en önemli özelliklerinden biri termal su. Şimdi yatak odasına geçelim. Yatak odasında gördüğünüz gibi çift kişilik yatak, beyaz çarşaflar ve temiz. Ve dolaplarda temiz çarşaflar oluyor. Burası salon. Salonda televizyon var, yemek masası var. Tekrar yatak odasına geçiyoruz. Temiz çarşaflar söylemiştik. Ve temiz yedek çarşaflar. Böyle eşyalarınızı, kıyafetlerinizi asmanız için dolaplar. Temiz yedek çarşaflar bu dolapta. Eğer misafiriniz varsa, çocuklarınız varsa onlar da bunları kullanabiliyor. Şimdi ek olarak diğer bir oda var. Bu odaya geçiyoruz. Bu odada salondaki gibi manzarası böyle yeşillik ve deniz. Manzara harika. Ona kesinlikle bir şey söyleyemeyiz. Gerçekten çok güzel. Balkon da gayet büyük ve çamaşır askısı da var. Şimdi yedek olan bu küçük odadaki yastıkları gösterdim size. Küçük odada da yine dolap var. Salondaki manzarayı size gösteriyorum. Muhteşem. Eşyalarımızı getirdiğimiz gibi etrafa böyle dağıttık. Dolaba da alışveriş yaptık. Yemek kartları oluyor. Ama yine ek olarak siz evde de böyle bir şeyler yapmak isterseniz eve malzemeler, yiyecekler alabilirsiniz. Çünkü evde kullanabileceğiniz kaplar, her şey var. Gördüğünüz gibi kahve yapmak isterseniz fincanlar, bardaklar, tabaklar, bir evde olması gereken her şey var. Siz sadece ek olarak evde bir şeyler hazırlamak isterseniz yiyecek alacaksınız. Hani zaten marketler falan da yakın. Gördüğünüz gibi. Hatta A101 ve Şok onlar da yakındı. Burası yine mutfak ve temiz kaşıklar, çatal, bıçak. Aklınıza ne gelirse var. Ben çekmecede ne var ne yok gösteriyorum. Eğer siz giderseniz ne var ne yok görmüş olun, bilmiş olun diye. Hepsi de temiz. Gördüğünüz gibi hiçbirinde herhangi bir kir, leke yok. Zaten siz buradan çıkar çıkmaz buralar böyle tertemiz, hemen temizleniyor. Temizlenmiş şekilde bir sonraki gelene teslim ediliyor. Ve elektrikli ocak var.
Evet, çayınızı yapıp balkonda içebilirsiniz. Çamaşırlarınızı serebilirsiniz. Böyle bir imkanı var. Güzel bir ortam. Kahvaltınızı balkonda yapabilirsiniz. Ek olarak size bu verdikleri kartlarda, hani kartların tanesi 80 TL olması lazım. Kahvaltı, akşam yemeği yiyebiliyorsunuz. Bayağı kart veriyorlar. Ve akşamda böyle bazen eğlenceler oluyor. Böyle kapalı salonda falan. Bu tarz bir eğlencelere de katılabilirsiniz. Tercih size kalmış. Akşam da böyle denizde, deniz kenarında oturup denizi izleyebilirsiniz. Kahvenizi yanınıza alıp. Arkadaşınız varsa sohbet, muhabbet eşinizle, çocuğunuzla, nasıl isterseniz.
Bir şey yapmaz yapmaz.
Böyle karanlık çıktı burası ama denizin sesi yeter.
Ki yavrusu var, yavrusundan dolayı öyle yapıyor. Yapmaz, sana karışmaz.
Eğer böyle bir oda tutarsanız gökyüzünün mavisiyle denizin mavisinin birleştiğini göreceksiniz. Yeşil tonun size verdiği huzuru kelimelerle anlatamam. Sabahınız mutlu olsun, gününüz güzel olsun. Tabii ki bitmiyor bu özellikler. Havuzlara gidebiliyorsunuz, kadınlar plajı var, kadınlar plajına gidebiliyorsunuz. Çeşit çeşit seçenekler var. Aqua park var. Sabah uyanıyorsunuz, hangisini tercih ederseniz. Karışık var, kadınlar plajı haricinde. Kadınlar plajı çok kalabalık oluyor. Karışık da daha rahat yüzebilirsiniz. Benim tercihim karışık ve böyle lahmacun yapan yer, ek olarak işte böyle gözleme ve benzeri çeşit çeşit böyle restoranlar var. Oralarda oturup yemek yiyebilirsiniz. Yemeğin bir parçasını kedinizle de paylaşabilirsiniz. Orada kediler sizi bekliyor olacak. Alıştıkları için herkesten yemek istiyorlar. Yemeğinizi onlara paylaşmak da güzel bir duygu. Bayağı büyük bir alan, bildiğiniz bir tatil köyü. İçerisinde gezebilirsiniz. Çeşitli çeşitli aktiviteler var. Hani burada hepsini sayamıyorum. Sadece kendi kullandıklarımı söylüyorum. Benim kullanmadığım daha çok neler vardır. Böyle evde kendi içeceğinizi hazırlayabilirsiniz buzlardan. İçeceğinizi alıp dışarı çıkabilirsiniz. Ve orada da dışarıda da alabileceğiniz çok seçenek şeyler var. Ek olarak evden de kendiniz bir şeyler hazırlayabilirsiniz. Bunu da belirtmek istedim. Söylediğim gibi burası karışık olan plaj. Biraz daha ilerleyince kadınlar plajı geliyor. Hangisini tercih ederseniz. Yanınıza kitabınızı alın. Sahilde güneşlenirken bir kitaba ihtiyacınız olacaktır. Ben kitap okumayı çok seviyorum. Otobüste ve sahilde kitap okumaya bayılıyorum. Çok güzel böyle şemsiyeleri de var. Kumu güzel. Tabii arada böyle sigara izmaritleri oluyor. Onlar moral bozmuyor değil. Lütfen çevremizi koruyalım. Sigara izmaritlerini kumlara, hiçbir yere atmayalım. Onları çöpe atalım. Mümkünse içmeyelim. Bunu da buradan belirteyim. Çünkü nasıl görmek istiyorsak öyle bırakalım. Gerçekten çevremize çok zarar veriyor bu çöpler, bu atıklar. Denizlerimizi temiz tutalım.
Neyse, ben yine bardağıma çayımı alıp balkonumda bu manzarada çayımı içeyim. Gezmeye tabii ki devam ediyoruz. Size böyle kısa kısa etrafı gezdiriyorum. Bakın nasıl bir yer olduğunu söylemiştim. Çok aktivite yapacağınız şeyler var. Hatta bana yazabilirsiniz yorumlara. Şu var mı, bu var mı, şundan da var mı, şunlar için uygun mu, bunlar için uygun değil mi? Böyle aklınıza ne gelirse soru sorabilirsiniz. Buradan böyle kadınlar plajına giriş yapılıyor. Bayanlar plajı yazıyor orada. Kadınlar plajına ve burayı genel olarak tesettürlü bayanlar kullanıyor. Tabii ki sadece tesettürlü bayanlar da yok. Karışık. Burayı tesettürlü bayanlar için çok uygun bir yer. Rahatça kullanabilirler. Ve havuzlar var. Havuzlarda aquapark olması çok güzel ve birkaç çeşit havuz var. Bu havuzu görüyorsunuz. Denize sıfır. Bir taraftan deniz görüyorsunuz, bir taraftan havuz. Böyle olması çok güzel ve bu bir küçük bir aquapark. Bunun gibi birkaç tane daha var aquapark. Onları da zaten YouTube'da yazdığınız zaman çıkıyor ayrıntılı. Memnun kalacağınız bir yer. Eğer böyle deniz istiyorsanız, yüzmek istiyorsanız, aquapark istiyorsanız, biraz da böyle mütevazi bir yer olsun istiyorsanız İhlas Armutlu Tatil Köyü uygun. Ailenizle rahat bir şekilde gidip tatil yapabilirsiniz. Ben size gösteriyorum. Zaten gezdiğim yerleri gösteriyorum. Size uygunsa gidin. Bakın bu havuzu. Bak ve gör. Beğendiysen git. <laughs> Ben yine değişik değişik akşam sahile indim. Akşam sahile inmeyi çok seviyorum. Orada böyle suyun sesini dinlemek hoşuma gidiyor. Tekne ile turlar oluyor. Biz de Melekler Adası'na gitmeye karar verdik. Bu tekneyle turlarda 80 TL, 50 TL, hani o zamanın hangi tarihte gittiğinize göre değişiyor fiyatlar. Şimdi biz Melekler Adası'na doğru gidiyoruz. Melekler Adası'na giderken Armutlu Tatil Köyü'nü denizden nasıl gözüküyor onu size göstereceğim. Bakın evler nasıl gözüküyor. Tabii ki böyle deniz manzarasını görmeyen evler arka tarafta kalıyor. Onların fiyatları daha uygun olur. Denize sıfır olan evler fiyat olarak daha yüksek oluyor. Bakın bayağı büyük bir alan. Şu gördüğünüz tüm alan bu tatil köyüne ait. Mudanya Melekler Adası'na geldik. Şimdi burayı biraz gezelim. Bakalım burada neler var. Nasıl bir ada? Bize böyle rehberlik yapan bir abimiz vardı. O bize bütün bu adayı gezdirdi, anlattı tarihini. Gerçekten güzel anlattı. Doğma büyüme buralı bu abi ve ninesinin anlattıklarını bize aktardı. Çok güzel anlattı. Gerçekten bu rehber olmasaydı buraya geldiğime çok pişman olacaktım. Tek bir artısı var bu rehber. Benim için çok büyük bir artı oldu mu? Bence olmadı. Ben bu adayı çok beğendim mi? Beğendim. Aslında güzel bir ada ama yani gezmeye değer mi? Bilemiyorum.
Kadınlar matinasına da katıldım. Kadınlar matinasında daha çok eğlenmiştim. Sizin eğlenme şeklinize göre değişir. Ben kadınlar matinasını daha çok beğenmiştim bu adalar gezisinde. Çünkü çok enteresan bir şeyle karşılaşmadım bu adada. Hani böyle zaten çeşitli yerleri geziyorum. Benim için böyle ilginç şeyler artık dikkatimi çekiyor. Böyle çok enteresan olmayınca zaman kaybı gibi geldi. Hani otelde geçirseydim daha iyiydi. Yüzseydim daha iyiydi. O yüzden benim takipçilerim Melekler Adası'na gitmeden bir kez daha düşünün derim, iyice araştırın. Benden söylemesi. Gittiğimiz gün zeytin festivali vardı. Böyle zeytinler, değişik değişik şeyler, bir şeyler falan satıyorlardı. Böyle fuar gibi bir şey vardı. Neyse ona da baktık. Dönüş yoluna geçtik. Oley. Şimdi evimize, yani otelimize dönüyoruz. Mutluyum. Tekne turunu seviyorum. Denizin mavisini seviyorum. Suyu seviyorum. Yüzmeyi seviyorum. Gezmeyi seviyorum. Ve kumu size göstereceğim. Suyu göstereceğim. Bakın yakından nasıl. Beğenecek misiniz? Tercih size kalmış. Ben gösteriyorum. Belki de beğenmeyeceksiniz. Aa, ben buraya gitmem söyleyeceksiniz. Çok denizi çekemedim. Denize insanlar rahatsız olur diye çekmek istemedim. O yüzden biraz böyle kapsamlı bir çekim olmadı. Parça parça çekmiş oldum. Yine de siz de bir fikir oluşmuştur diye düşünüyorum. Size şu fiyat ya da bu fiyat diye bir şey belirtemeyeceğim. Aldığınız döneme göre değişir. Kışın daha ucuz oluyor, yazın daha pahalı oluyor. Benim gittiğim dönem en pahalı olan dönemdi. Ben beğendim. Çok güzel bir yer. Yine gider miyim? Yine giderim. Gerçekten çok güzel ve uygun. Odada bir kişilik olmuyor yani. Odayı tamamen tutuyorsunuz. 4 kişi kal, 5 kişi kal. Hani onu şey yapıyorsunuz, hallediyorsunuz. O yüzden o konuda da sıkıntı olmuyor. Ben beğendim. Tekrar giderim. Size de çektim. Ek olarak şu var mı, bu var mı, şu yok mu diye böyle değişik sorularınız olursa sorabilirsiniz. Bütün sorularınızı cevaplayacağım ve eve doğru gidiyoruz. Ev yolu gözüktü. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.